İzmir'deki huzur evlerine baktığımız zaman sekiz tanesi kamuya ait. Bunların dört tanesi belediye, dört tanesi de Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nda. Diğeri e, kırk sekiz tanesinin kırk tanesi de özel huzurevi şeklinde gitmektedir. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlı kendi huzurevlerinin sayısı yaklaşık iki bin yüz civarıdır. E, belediyedeki e, olanların e, sayısı da henüz net olmamakla birlikte bine yakındır. Şimdi e, özel huzurevleri e, ihtiyaca binaen İstanbul'da, e, pardon İzmir'de oldukça e, fazladır. E, dediğimiz gibi kırk sekiz tane özel huzurevi e, şu anda var. Huzurevleri İzmir'de belirli akslarda yoğunlaştı. Biri Çiğli, Evka iki'de hatta bir sokak tamamen huzurevi. Ee, Narlıdere'den başlayarak Urla'ya devam eden aksta da bir yoğunlaşma söz konusu. Diğer yerlerdeki huzurevleri tek tük şeklinde olmaktadır. Ee, bu nedenle dağılım dediğim gibi böyle çok dengeli değildir. Ee, ihtiyaca binaen ya da belirli yerlerde e, açılması bugüne kadar bir gelenek olarak gelmiş, o şekilde devam etmektedir. Halbuki dediğim gibi biraz önce bizler huzur evlerine e, yaşlarımızı verirken evimize ya da işimize yakın yerler olmasını önemsiyoruz. Çünkü bizim hala huzur evleriyle ilgili kafamız net değil. Mutlaka bir yaşlımızı ziyaret edip eve gitmek bizi mutlu ediyor. Genelde böyle, e, bu şekilde. E, durum bu. İzmir'deki e, özel huzur evlerinin durumu bu.